Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Unpacking'e devam ediyoruz efendim. Biliyorsunuz ki bunu oynamaya devam etmiştim bir ilk bakışta ama sonra değişti. Şimdi evlere yerleşmece. Hadi bakalım. Ah, yeni bir eve geldik şu anda. Yeni bir taşınma maratonu. Alalım şöyle. Şöyle arkaya, bir tık arkaya. Heh. Alan açalım. Büyükler yukarı. Düzenli olalım. Sen kaybol git. Niye? Şöyle koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle koyalım. Böyle koyalım. Devams. Aç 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 aç. Ay bizim de bu aralar taşınma işimiz olacak gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden taşınmak zor bir şey ya. Allah taşınan herkesin yardımcısı olsun. Biliyorsunuz klasik kiracı ev sahibi durumları. Muhtemelen ev sahibimiz evi satacak. Öyle olduğunu söylüyor. Yani öyle satacağını söyledi. Biz de bakıyoruz. Taşınma işi zor tabii. Yani insanlar hayatı boyunca kaç ev değiştiriyor. Zor işler bunlar. Kutuda kaldır bilmem ne bilmem ne. Kumandamızı koyalım. O yüzden taşınma işleri her zaman zor. Evet. Oo. Bunda bir değiştirme tuşu var mı ya? Y varmış. He varmış. Sağ tıkmış arkadaşlar. Sorry. Geç keşfettim galiba. Sorry. Koyacak yerim kalmadı mı orada? Yukarıya koyalım. Git bakalım. Aa, asabiliyormuşum, asayım. Ha, ok tuşuyla mı? Evet, ok tuşuymuş. Bir şeyler keşfettim. Aa, ilk defa. Değişik oldu şu an. Şöyle defterin yanına koyalım sana. Heh. Kutudan kurtuldum. Sıra yeni kutucuklarda. Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Alta koyalım. Yani istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz biliyorsunuz. İçine koyalım. Bunu da içine koyalım. Bunu da böyle koyalım. Şöyle, düzgün. Peki çok arkaya yaslasak. Şöyle, evet.
Şöyle. Şöyle. Çok da zorlamadan. Ha, yan odaya gidelim. Burada da kutucuklar vardır eminim ki. Asmalık bir yer. Şöyle. Heh. Şöyle yapalım. Aa. Yok mu ikinci yer? Olsundu. Peki. Koyalım. Buna genelde şey oluyor. Koymalık yeri oluyor. Evet. Seni değil de şunu istiyorum. Heh. Yes. Şöyle bir tane asalım. Bunlar da yedeklerimiz. Tartımızı koyalım. Bir dakika. Şöyle alt arkaya koyalım. Petler metler kapalı yerde olmalı ya hani. İnsan içinde olmasına gerek yok gibi. Şöyle koyalım. Ha, buraları koyabiliyormuşum ya. Koyayım o zaman. Hihi. Şöyle şuraya koyalım. Bitti you. Koyalım. Bunlar ilaç mı? Herhalde. Koyalım. Oraya sıcak bir şeyim yok mu? Var. Yes. Ya bu ne? Okey. Şöyle yapayım da. Heh. <clears throat> Hemen yatak odasına da geçelim. Heh. Hop. Bunlar dolaba. Aa, askılık yok mu? Aa. Yani olması gerekir.
Asalım. Evet. Koyalım. İkinci askılım. Saatim. Popüler. Bir dakika. Şunu şöyle koyayım. O mum. Okey. İkinci çekmecemi kullanıyorum. <clears throat> Evet. Şöyle yoga metini şuraya koyalım. Ben de ne yoga meraklısıymışım. Hemen asalım. Bunu da asalım. Eteğimi de koyayım. Bir askı daha. Bir dakika. O yo, hepsi doluymuş. Okey. Okey. Hops pantolon. Hops bu. O bayağı askı varmış. Okey. Bunu asalım. Şöyle yapalım. Heh. Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Pekala. Defteri şöyle koysam ayıp olur mu? Bence olmaz. Kıyafetlerim de var ama koyabilirim. Dur şimdi. Sığdırabiliriz bence. Yes. Koyalım da şunu bir dakika. Koyalım. Ups. Tamam gibi. Hemen kaktüsümüzü alalım. Diplomamı asayım. Masa lambamı köşeye koyayım. Şöyle koyayım. Yes, üst üste kulaklığımı da şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Sırayla. Bunu da şöyle koyayım. Şurada dursun. Şöyle koymaya niyetliyim. Ne bu? Bilmiyorum. Hemen. Oo, tatlı lambaları. Oha, printer'ım. Ama bu bunun takımı gibi. Dur bir dakika. O yüzden şöyle koymayı tercih edeceğim. Onu da böyle koymayı tercih edeceğim. O modemim. <clears throat> Duvar saatimizi asalım. Kalemlik. Silgim. Çık. Asalım. Şöyle koymak mantıklı olabilir. Ha.
Topumu da şöyle koyayım. Şurada da var bir adet. Evet. Evet. Şöyle. Wow. Bir saniye. Şöyle bir design. He, diyorsun. Yes. Şimdi daha mutfağımız var o. Abi gerçekten. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şunu şuradan bir kaldıralım. Koyalım efendim. Evet. Kaselerim. Kusura bakmayın efendim. Arada öksürükler bir şeyler oluyor maalesef. <clears throat> İyileşemeyince tam. Hayat eziyetli olabiliyor bir anda. Whoops. Ay ne oldu? O bir şey kazandım. Ne oldu? Fotoğraf çektiler. Oh yeah. <laughs> Kurabiye kavanozunu gözünden kaldırdım. Gördünüz mü bilmiyorum ya. Değişik bir başarım lütfen. Tahtamı şöyle koymak istedim. Olduğunu bilmediğim şeyleri şöyle koyalım. Aile bıdısını şöyle yapıştıralım. Magnet misin sen de? Vallahi magnetmiş, pardon. Tamam.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bıçağımı şöyle koyalım. Evet, daha geliyor magnet ordusu. 2'ye. Hop, açalım. Açmaya devam. Şöyle koyayım. Aa, benim şamdanım varmış. Okey. Okey. Hemen göz önünden kaldıralım. Şöyle yapalım. Ha, şöyle bir setleri yan yana koyalım. Wow. Bir saniye. Yer ayarlamaya çalışıyorum. Q. Aha, becerdim. Pekala. Bu da babamız. Bu ne, paket sünger galiba. Yedekli. Ya. Evet.
Bir dakika arkadaşlar, koyabilir miyim acaba? Müsaade eder misiniz? Düzgün yerleştirmeye çalışıyorum. Bu okey gibi. Pekala. Şöyle, ay pardon, yanlış yere koydum. Evet. Sıranın tepsime bir tane daha koydum. Paper. Paper'ımı buraya koydum. Şimdi neler olmadı? Bir dakika. Bir saniye bile. Olmayanlara bakarız. Oo, burada da yer varmış. Pardon. Bakalım. Burada, ay pardon. Şunu astım mı? Yanlış diyor buraya. Pekala. Hemen taşıyalım. Yanlış yere yerleştirmişiz. Olur öyle, olur. Beğenmedim. Böyle mi koymam gerekiyor? Pekala. Okey. Bunun da yerini bulduk. Sadece bu arkadaşı bulamamışız.
Bunu böyle koyabilirim. Bunu da böyle mi koyabilirim? Evet. Peki bunun yeri mi yok yani? Bu mu? Yok, bu buraya ait değil. İyi, peki bunu alsak? Hop kapadık. Buna da bir türlü yer bulamadım. Yo, o yeri burada değil. Allah Allah. Bunlar yan yana sığıyormuş ya arkadaşlar. My bad. Neresiyle fotoğraf çekinelim? Let's go. My bad. Sorry. Okay. 2015'i mi kutudan çıkarıyorum? Ne yapıyorum şu anda? Dışarıda yağmur yağıyor. Evet. 2015 kutudan çıkarıyormuşuz. Okey. Bu bölümü burada bitiriyorum. 25 dakika oldu oluyor. Hemen sonraki bölümü de çıkacağım sizlere. Kendinize çok çok dikkat edin efendim. Öpüyorum. Hemen görüşmek üzere. Hoşçakalın.